Başlayalım. Merhaba, ben Yağmur Ektaş, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Endüstriyel Tasarım öğrencisiyim. Bu sene ilki yapılacak Furnishings and Design İstanbul isimli etkinliğin içerisinde bulunan özel bir sergi konsepti aslında. Mobilyadan aydınlatmaya, her türlü tasarımla katılabiliyorsunuz. Tabii ki özgün ve yaratıcı olması şartıyla başvurular da ücretsiz. New Horizon Exhibition genç tasarımcıları ön plana çıkarıyor. Bir yerde çalışsalar bile kişisel çalışmalarında da yeni şeyler deneyenleri de hedefliyor. Genç derken yaş sınırı yok tabii ki. Kafaca genç olanlardan bahsediyoruz. Başvuranların tasarımları Türkiye'de isim yapmış farklı sektörlerden kişilerce değerlendirilecek. Ayrıca ürünüm seçilirse binlerce insan benim ürünümü görecek. Farklı markaların kurucuları, tasarım stüdyolarının yöneticileriyle tanışma fırsatım olacak. Genç tasarımcılara normalde ücretli olan bir etkinlikte böyle bir fırsat sağlanması tam da beklediğimiz bir şeydi aslında. Okul dışında kendi kendime tasarladığım bir ürünü daha önce bir atölyede üretme fırsatı bulmuştum. Yarışma başvurularını duyunca da hiç beklemeden F D I web sitesi üzerinden başvurumu yaptım. New Horizon Exhibition'a bitmiş veya prototip olan bir ürününüz varsa öğrenci veya profesyonel fark etmeksizin size ait bir tasarımla başvurabiliyorsunuz. Eğer siz de F D I'de olursanız orada görüşelim.